Bu videoda sizlere şarjımızın bitmemesi için neler yapabileceğimizi anlatacağım. Bu arada genellikle Apple için anlatıyorum. Şimdi birinci olarak ekran parlaklığı şarjdan yiyor. Yani buna dikkat edin. Şarj değil, şarj bu arada. Duvar kağıtları renkli, böyle çok çeşitli duvar kağıtlarını bence kullanmayın. En iyisi siyah çünkü pikseller de şarjdan yiyor. Üçüncü de Wi-Fi ve Bluetooth'un açık kalması. Bir sinyal ya da Wi-Fi ağı aradığı zaman cihazın pili yoruluyor. Evet. Dördüncü olarak da arka planda uygulama yenileme. Genellikle mesela diyelim ki kullanmadığınız ya çok kullanmadığınız ya da arka planda yenileme yapmasına gerek duymadığınız uygulamaları ayarlardan kapat. Gerçi düşük güç modunda olduğunuz zaman bunlar otomatik olarak yenileme yapamıyorlar. Beşinci olarak da sürekli gelen bildirimler. Facebook, Instagram veya sosyal medya uygulamalarından sürekli sürekli gelen bildirimler de pili yorar. Altıncı olarak hücresel veri kullanımı. Özellikle 5G fazla ve yoğun kullanım da pili yorar. Ve yedinci olarak fazla internet ve Bluetooth kullanımı da. Ve mesela diyelim ki bunlara dikkat ediyorsunuz ancak yine de şarjınız hızlı bir şekilde tükeniyor. O zaman güvenlik sorunu olabilir çünkü arka planda gizlice çalışan uygulamalar da pili tüketir. Benim nefesimin tükendiği gibi. O zaman ne yapıyoruz? Videoyu beğenip abone oluyoruz. Bay bay.